Sözüyle olmuştur. Son bir tane daha anlatayım. Gene hocamızdan naklen tabii. Mübarekler buyurlar gibi sohbetlerinde Allah-u Teala bir kulunu severse onu ona fıkıh öğrenmesine nasip eder. Fıkıh öğrenen, fıkıh bilgisini öğrenen Allah-u Teala sevgisine kavuşur. Peki efendim buyurlar, ya öğreten? Bu öğrenen için böyle. Öğretene daha çok sevap var buyurlar. Ve fıkıhtan bahseden, imandan bahseden, çünkü fıkıhta iki kısım, iman kısmı var, ibadet kısmı var. İmandan bahseden, ahkamdan bahseden, ikisini beraber anlatan kitaba ilmihal denir. Bizimki tam ilmihal efendim buyurlar. Ve tam kelimesini buyuruyorlar. Dolayısıyla hem iman var, hem fıkıh var. Bir de tasavvuf da var içinde ayrıca. Sevgi ve muhabbet var. O bakımdan ilmihal bu hepimizin başucu kitabı diyorlar şimdi. Vazgeçemeyeceğimiz bir kitap. Onu okudukça daha derin meseleler anlaşılıyor. Evvela okuyorsun, bir şey anlamıyorsun gibi geliyor. Sonra bir daha, bir daha, bir daha derken La ilahe illallah Muhammedun Resulullah alim oluyorsun, farkında değilsin. Öyle buyurlar çünkü bu kitabı okuyan alim olur. Hele buyurlar bir de yaparsa evliya olur. Ne noksanlığı var? Nesi noksan ki başka şeyle tamamlayalım? Ama elhamdülillah ki aldığımız raporlar, baktığımız listeler çok sevindirici. Arkadaşlar hem bol bol okuyorlar, hem bol bol dağıtıyorlar. İnşallah bu hizmetler hepimize hem dünyada hem ahirette kurtulmamıza sebep olur. Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği mübareklerin önümüze açtığı bu yoldan ölünceye kadar yürüyelim, devam edelim. Sağa sola sapmadan, birbirimize karşı olan sevgi ve saygıda kusur etmeden, kalp kırmadan devam edelim inşallah. Kalp kırmak kötü. Kabe'yi yıkmaktan büyük günah var. Şimdi Ömer bin Abdülaziz birini bir yere vali gönderiyor. Diyor bir miktar, bir miktar yürüyelim seninle beraber. Yolda giderken buyuruyor ki Ömer bin Abdülaziz, bak diyor, sakın zalim olma.
Efendim diyorum, Allah korusun, zalim olmanın ne kadar büyük suç olduğunu kaç defa anlattınız. Hep okuduk, biliyoruz. Hayır dedi. Birkaç türlü zalimlik vardır. Zulmedersiniz, yaparsınız. Bir zalim, bir zulüm daha vardır ki o da ceza vermekte acele edersiniz. Benden önceki Abdülmelik zamanında diyor birisi vardı. O bir acele ederdi ceza vermekte. Bir gün vefat etti. Cenazesine gittim. Allah bize gösterdi, oğluna da gösterdi. Kabre konur konmaz onun tabutunun üstüne bir büyük demirden bir tokmak vuruldu ki kabir